Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSKİ bünyesine yeni araçlar kazandırdı. Toplam yüz on milyon liralık yeni yatırımla kentin altyapısındaki sorunlar daha hızlı çözülecek. BUSKİ bünyesine katılan yeni araçlar törenle hizmete alındı. Törende konuşan C H P Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in zor şartlar altında çalıştığını belirtti.
Bursa'ya hizmet etmek için otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde seçilen yönetimimiz, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet etmeye devam ediyorlar. Bugün de Bursa'nın altyapısına hizmet edecek, daha sağlıklı, sorunları anında çözen, halkımızın en az sorunla ya da daha deyim yerindeyse sorunsuz bir şekilde yaşayacak mekanlarında altyapı sorunsuz bir yaşamı elbette yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Şu gerçeği paylaşalım. Çok zor koşullarda belediye başkanlarımız görev yapmaktadırlar. Belki Büyükşehir Belediye Başkanım söyleyecektir ama ben söyleyeyim. Son iki ayda, iki buçuk ayda bir milyar yüz milyon gibi bir kesintiyle hizmet etmeye çalışmaktadırlar.
Bursa'nın altyapısını güçlendirmek için adım attıklarını söyleyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, belediye bütçesinden geçmiş dönemlerden kalan borçların kesildiğini ifade etti.
Bursa'mızın altyapısını güçlendirmek adına çok önemli bir adım atıyoruz. Ve bu heyecanı da hep birlikte paylaşıyoruz. BUSKİ'nin araç filosuna kazandırmış olduğumuz yeni araçlar kentimizde yaşam kalitesini arttırma ve Bursa'mızın geleceğe daha iyi ve daha nitelikli bir şekilde hizmet sunma açısından son derece önem kazanmaktadır. Ve bu konuda kararlılığımızı da ortaya koymaktadır. Evet, gerçekten milletvekilimizin dediği gibi son üç ay içerisinde toplamda bizim olmayan, bizim dönemimize ait olmayan bir kesinti yaşadık. Geçmiş dönemin borçlarını bir milyar yüz milyon lira olarak kesilerek bunların ödenmesini sağladılar.
Şehrin altyapısının önemine dikkat çeken Bozbey, altyapı çalışmalarına önem vereceklerini belirtti.
Altyapı gerçekten bir kentin görünmeyen ama vazgeçilmez temelidir. Birçok belediye başkanı altyapı hizmetlerini yapmaktan imtina eder, kaçar. Hep üst yapıda görünür hizmetleri sunmaya çalışır.
Ama binanın temelini sağlam yapmazsanız üstü yaşanmaz hale gelebilir. Onun için bunu bilen bir teknik insan olarak da bunu bilen biri olarak biz altyapıda sürekli olarak hem iyileştirmeler hem yeni e, hizmetler, aynı zamanda da kimsenin bugüne kadar cesaret edemediği o altyapı hizmetlerini yapmaya kendimizi zorunlu olarak hissediyor ve yapıyoruz.
Başkan Bozbey, yüz on milyon liralık bir yatırım yapıldığını söyledi.
Bugün hizmete alacağımız araçlarımız işte tam da bu sorumluluğumuzun gereğidir. Yaklaşık yüz on milyon lira civarında bir yatırımla filomuza katmış olduğumuz altı adet yüksek kapasiteli ve sınıfında tek olan jetting aracı, iki adet fanlı kombine çalış, e, kanal açma aracı ki çok önemli ve otuz beş ton kapasiteli mobil vinç altyapı çalışmalarımızda önemli bir fark yaratacaktır.